Şifrelerinizi gerçekten hashleyerek mi veri tabanında tutuyorsunuz? Yoksa dümdüz olduğu gibi yazıyor musunuz? Bu neden önemli? Ben burada şifremi BCryptPasswordEncoder'ın hashleme metodu ile burada hashledim. Ama bunu neden yaptım? Diyelim ki bir hacker sizin sisteminize sızdı. Database'inizi ele geçirdi. Burada username'i Batuhan olanın şifresi 123 diyelim. Bakın, burada ben bile kendi database'imdeki şifremi göremiyorum. Hacker sisteminize sızdığında, database'inizi ele geçirdiğinde o da göremeyecek. Ama siz bunu yapmazsanız burada milyon tane kullanıcının şifresini görebilecek ve onların kayıtlı olduğu yerle bir ton ilgili işlemleri yapabilecek. Ve bu da sizin için bir güvenlik açığıdır. Bunun gibi birçok fazla bilgi için yeni bir bootcamp başlatıyoruz. Full Stack Developer Bootcamp'e. Sizi de aramızda görmekten memnuniyet duyarız. Haftaya pazartesi başlıyoruz. Görüşmek üzere.